Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox oynuyoruz yine. Evet. Bu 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 sefer melon değil. Melonu yapmak yerine kendimi yaptım. Melondan kendimi yaptım, melondan. Akıllıca değil mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün film film yapmıyorum arkadaşlar. Sizlere arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Durun. Göstereyim. Arkadaşlar sizlere burada gördüğünüz şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar bunlar, bunların hepsini ben yaptım. Ama bazılarını ben yapmadım. Satın aldım. Bakın arkadaşlar. Durun göstereyim. Hı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz şurayı? Bakın arkadaşlar. Ha, şura var ya şura. Ha, oradan aldım işte. Bazılarını. Ha arkadaşlar, şu House Bunker yazan ev var ya arkadaşlar. Onu satın aldım. Large House'yi de satın aldım. Bakın arkadaşlar, abimi, bu abim, abimi yaptım. Ee, ablamı da yaptım. Ablam ablam kend, ablam beni kaktüs yap dedi. O yüzden. Arkadaşlar gelin size bir de ajanların yerini göstereyim. Hı. Bakın bu, bu bakın bu ajanların yeri bura. Bakın arkadaşlar. Burada da melonla pumpkin asılmış bir şekilde duruyor. Duruyor. Ah benim kullarım. Bakın burada da atom bombası var. Atom. Bilgisayar. Ee, şey ama bu bilgisayarı tam yapamadım. Ha, bir de normal bilgisayar var. Ben bu bilgisayarı yapabildim. Arkadaşlar. Ha, şu Combat Mac yazanı da satın aldım. Ha bakın bunu da ben yaptım. <laughs> El fenerini aldım, genişlettim. Arkadaşlar. Durun bir dakika, şöyle yapalım. Heh. Güzel oldu. Böyle dursun ya. Ha şimdi. Ha bir de su var. Deney deney masası. Bakın bakın arkadaşlar, düğmeler var burada. Televizyon da var. <laughs> Televizyon. Ha bakın burada da ekip.
Ekip var burada da. Ekip toplanın. Bu ekip her şeyin içinden geçiyorlar arkadaşlar. Bakın. Bakın normalde buna çarpmaları gerekir ama çarpmıyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her şu X Ekskavatörü da satın aldım ben arkadaşlar. Hem, hem bir de inşaat iki normal var. Evet. Bakın. Burada inşaatçılar var. İnşaatçılar. Atayım mı? Aha attım. Ne oldu lan? Neden? Ha. Aa bakın. Melon. Ah benim kullum. Neyse durun arkadaşlar. Şimdi her şeyi silelim. Çünkü arkadaşlar oyuna bir sürü şey eklediğimiz zaman arkadaşlar böyle ne bileyim böyle ee, yani böyle kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de böyle bir şey var. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Ha bir de iskelet var bakın. İskelet. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Ben bunu nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Melonu sadece arkadaşlar şu gördüğünüz melonu arkadaşlar sadece arkadaşlar su asit bastım melona. Sonra bunu bastım arkadaşlar. Neyse devam edelim. Ha iskelet, iskelette kalmıştık. Ha bir de kafes var bakın. Kafes. Kafes var bir de. Ana. Bakın arkadaşlar. Bur hem, bura hem eşya kafesi hem de insan kafesi. Burada neden bir böyle bir ağaç var? Aa bakın muhafıza bakın. Haya. O, oha lan muhafız uçuyor. Uçuyorsun abi. Aa bakın. Bakın bu benim kankam. Kanka neden kendini öldürüyorsun? Hayattan bezdim kanka. Tamam tamam. Aa bakın bu da kapı. Bunu tam kapı yapmak için arkadaşlar böyle yapacağınız. Herkes onun içinden geçiyor artık. Neyse. He bir de kayaya saplanmış bir kılıç var. <laughs> Ba Aa bakın bir de mezar. Ah. Kimin mezarı acaba? Benim mezarım. Aa bakın bu da Orbot. Evet ben Orbot.
Arkadaşlar o orbota da ilk önce asit bastım. Ondan sonra su siyah şeyi bastım işte. Ha bakın bu da nükleer kontrol. Bakın bu da nükleer. Orbot. Ana lan orbotu gösterdik. Aa bakın siper. Bakın arkadaşlar siper. Burada siper yapmaya çalıştım. Ee, şey böyle savaş alanındaki siperlere benzetmeye çalıştım ama pek olmamış gibi. Aa bakın te- işte bizim tamirci, tamirci melon. Aa bakın bir de telefon var. Telefon. Ha bir de Titan T V Man V iki var. Ama arkadaşlar onu çıkardığım zaman telefon donuyor. Bakın isterseniz göstereyim. Aa bıraktım şimdi. Evet. Bakın. Nasıl da kasmaya başladı. Bu kocaman şey. Aa bir de, aa bir de ürkünç ev var bir tane. Bu, bunu da ben yaptım. Titan T V Man V ikiyi satın aldım arkadaşlar. Bakın çatısında arkadaşlar böyle etrafı kanlar dolu olmuş bir, bir makine gibi şey var. Bunun ne, ne işe yaradığını hiç, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. İşte. İşte arkadaşlar. Yaptığım şeyler bu kadardı. Arkadaşlar. Aa durun. Gelin sizlerle bir de e, su skibidi tuvalet yapmayı deneyelim arkadaşlar. Bakalım becerebiliyor muyuz? Haydi bismillah. Şimdi ilk melonu alalım bence. Sonra ee, sonra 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 sonra. Ee, arkadaşlar şundan mı yapsak? Bunu böyle büyütürüz. Ama durun ben bunu ilk önce bir çevireyim de. Ya da dur ilk önce büyüteyim. Dur durgutalım. Zamanı durguttuk. Heh. Oldu. Şimdi bunu bir çevirelim. Flip. Heh, şöyle yapalım. Hı.
Ee, sonra heh. Sonra bir de şunu alalım. Sonra şöyle şöyle ha, bu kadar olur bence. Olur mu? Olur mu? Olur. Tamamdır. Şimdi şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz ki arkadaşlar Skibidi tuvaletlerin şöyle sifonlarını çekince gidiyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Arkadaşlar şimdi ben o sifonu yapamayacağım için düğme koyacağım. E, düğme de olur bence. Heh. <laughs> Aa, bir şey diyeceğim. Nasıl koyacağız? Aa, ayaklarını kopartalım. <laughs> Ayakları da geliyor. Durun arkadaşlar, şöyle yapalım. Sonra durun arkadaşlar. Heh, şöyle durun arkadaşlar bir dakika. Aa, olmadı. Ya da durun arkadaşlar, şöyle yapalım. Hı. Şu şöyle bir donduralım. Aha. Ne oldu lan? Ah benim melonum. Ne oldu sana böyle? Biz böyle olacağını bilseydim yapmazdım. Yapmazdım. Böyle olacağını bilsem yapmazdım ya. Vallahi. Ah melon. Söyleseydin keşke bana. Hepsi Melon'un suçu. Söylemedi bana acıdığını. Bana acıdığını söylemediği için Melon. Melon bana acıdığını söylemedi. Aha. Hepsi Melon'un suçu. Benim suçum değil. Söyleseymiş Melon. Aa, aa, aa acıyor deseydi. Acıdığını bilsem yapmazdım Melon. Hakikaten. Ana.
Ah Melon ah. Şöyle yapalım. Ah gitti. Şöyle bir yapalım. Hı. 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 Şimdi başlatalım zamanı. Ya lan atlamıştım. Neyse arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar siz bana bir yorumlar tabii arkadaşlar. Ee, arkadaşlar nasıl Skibidi tuvalet yapacağımı bir anlatır. Anlatın arkadaşlar. Ben de e, yapayım arkadaşlar. İşte. Çünkü arkadaşlar ben yapamıyorum. Skibidi tuvaleti yapamıyorum ben. Olmuyor. Neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Sessiz, sessiz olun arkadaşlar. Melon'u kandıracağım. Melon, Melon bakar mısın bana bir? Ne oldu? Melon bak. Bu bu düğmeye basarsan eğer Melon eğer Melon sana sınırsız para geliyor. Ciddi mi? Basayım? Ee, hiçbir şey olmadı. Bekle biraz. Arkamda bir şey hissediyorum. Ee, hiçbir şey değil ya. Neyse boşver. Hani sınırsız para param olacaktı lan. <laughs> Kandırdım, kandırdım, kandırdım da kandırdım. Düğmeye hala basıyor. Ve madem düğmeye hala basıyorsun Melon, ben de o zaman nükleer bombayı, bir sürü nükleer bomba patlatırım ben de. Aa bakın kule, kule yapıyorum. Kule inşa ettim. Dur arkadaşlar şöyle, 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 şöyle yapalım ha. Şimdi arkadaşlar bunların aralarına atom bombası koyacağım.
Bakın bakın ne yapıyorum. Şöyle şunu biraz bir ilerletelim. Sonra şunu da şöyle şuraya. Onu. Ee, bunlar patlamadı. Bir tane bile kalmadı diyecekken kalmış. Görüyorsunuz mu? Oy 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 oy. Oy. Ne oldu lan? Arkadaşlar melonun hiçbir şeyi kalmamış. Sadece kemiği ve düğme kalmış. Ha, düğme de basılı kalmış. Düğmeye hala basıyor. Tik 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 tik. Klik. Klik tuzu. Bozacağım oğlum ben bunu. Yok, bozamadık. Tüh be. Arkadaşlar bakın bu ne işe yarıyor biliyor musunuz mu? İşte bu işe yarıyor. Elin karu. Ben melon yeniyorsun evladım. Ama neden? Aa arkadaşlar durun. Arkadaşlar bak, sizlere benim en sevdiğim haritayı göstereceğim arkadaşlar. Siz de bayılacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ha şimdi durun arkadaşlar, arıyorum, arıyorum, arıyorum. Heh, buldum. Aa bakın arkadaşlar, asit haritası. İçine ne atarsanız atın. Eriyor anında. Anında eriyor. Heh, bu da bu da eridi. Heh. Ama arkadaşlar bakın. İlk önce buraya melonu koyarsanız, sonra bunu basarsanız sanız arkadaşlar. Sonra atarsanız bakın ne oluyor? Erimiyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ne yapacağım? Oy, kırıldı. Ay gitti.
Arkadaşlar bakın, bu tomatonun kafası küçükmüş gibi geliyor değil mi size? Ha bakın şimdi. Bakın şimdi ben ne yapıyorum. <laughs> Artık koca kafalı olduğunu, artık tomatonun koca kafalı olduğunu anladınız. Anladınız? Arkadaşlar ben şimdi size bir şey göstereceğim. Pumpkin'le Melon'un düşmanı kim biliyor musunuz? Tomato. Pumpkin'le Melon'un düşmanı Tomato. Aha, Tomato gitti. Pumpkin gitti. Melon gitti diyecekken melon gitmemiş. Yere değsene lan. Yere değmiyor bu. Arkadaşlar bu yere değmiyor. Değsene oğlum yere. Değsene lan. Dey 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 dey. Neyse boş verin arkadaşlar. Hadi çık. Hadi bakalım. Aa bakın şimdi arkadaşlar. Ağır çekimi alacağım ve melonu bu asitin üzerinden geçireceğim. Ağır çekim değil mi? Olmaz. Hop. Asitin üzerinden atladı ve yine yer olarak asitin içini buldu. Git. Ağır çekim. Bombalama. Gel buraya melon. Aferin sana evladım. Wait. Aferin sana melon. Gidiyorum kendisi. Ah. Arkadaşlar melon bunun içindeyken hiçbir şey ona zarar veremez. Bakın. Bakın şimdi. Bin tane.
Bin tane silah koyuyorum. Tabii bin tane değil de neyse boşver. Bak bunu bile eritiyor. Bana şimdi. Eritiyor. Eritiyor. Eridi gitti, kül oldu. Sadece yarısını değdirdim. Yarısı. Bir yarısı daha. Bakalım patlayacak mı? Patlamıyor. Patlasana. Patlamıyor arkadaşlar. At gitsin. Melon yerinden oynadı. Aa! Melon yine yerinden oynadı. Meloncum sen yerinde oynamadan duramıyor mu? Evet duramıyorum. Tamam o zaman çık. Arkadaşlar bakın şimdi. Tank. Skuter. Araba. E, kamyonet. E, şey, neydi bu? He, neyse boş ver. O, o, o aracı ne koyarsanız koyun her şeyi eritip götürüyor. Bakın. Aa, erimedi. Sadece kıyafetleri eridi. Ben ikimizin de kıyafeti gitti lan. Ha televizyon yok lan, bilgisayar. Gitti. Ha tamam. Eridi gitti. Durun şimdi arkadaşlar bakın. Buranın içi çok karanlık ya arkadaşlar. Ama ben şimdi burayı aydınlatacağım. Hı. Gördünüz mü? Nasıl da aydınlık oldu. Lan Melon nerede? Melon. Neredesin oğlum? Neyse boş verin Melon'u.
Aa, gelin arkadaşlar içine bir robot sokalım. Robot eridi gitti. İçindeki robotu süren pumpkin bile eridi gitti. Ama melon hala yaşıyor. Hayatta melon. Melon evladım neden zıplıyorsun? Melon evladım zıplamayı bırak. Bırak. Zıplamayı bırak evladım. Ha. Ah. Merhaba Meloncum. Ne yapıyorsun?
Senin yapamadığın şeyi yapıyorum.
<laughs> Benim yapamadığım ne var ki?
Hı, sigara içmek.
Sigara sağlığa zararlı oğlum. Asit de yeşil, bizim melon da yeşil. <laughs> Ha durun arkadaşlar gelin. İçine. Gelin arkadaşlar içine ne koyalım biliyor musunuz? Melonu, pumpkin'i, corn'u, apple'ı, apple ağacını, bu ağacı, çalıyı, bunu. Aa, melon dikkatli ol lan. Üstüne devriliyor. Melonun üstüne devrilmedi. Gelin içine bir de bunu koyak. Yavaş yavaş eriyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu yavaş yavaş eriyor bak. Bakın bu yavaş yavaş eriyor. Neyse hadi her, her şey geçsin. Her şey geçsin. Burada hiç kimse kalmasın. Hiç kimse kalmasın burada. Bir videomuzun da sonuna geldik de. Melon evladım sen ne yapıyorsun orada? Kimse oyun manyağına abone olup like atmadığı için ben de intihar edeceğim. Aga be. Arkadaşlar görüyor musunuz? Siz abone olup like atmadığınız için Melon intihar ediyor. Hemen çabuk abone olup like atın. Hemen hemen. Hemen. Atlıyorum. Atlama lan atlama atlama. Aa.
Al arkadaşlar, siz abone olup like atmadığınız için Melon intihar etti. Melon'un ölmesine değer miydi ya? Garibim gitti. <laughs> Gitti Melon. Melon kalk kalk. Kalk yerine yat. Herkes abone olup like atmıştır. Hadi kalk yerine yat.
Tamam.
Lan oğlum madem ölmedin o zaman neden in- intihar edeceğim dedin lan? Kalk yerine yat dedim. Kalktı yerine yattı. Görüyor musun arkadaşlar? Yani ben hayatımda böyle bir salak görmedim ya. Neyse hadi hoşça.